bin dokuz yüz seksen altı yılında Almanya'nın Neuenrade kasabasında vahşice katledilen beş yaşındaki Zeynep'in cinayet dosyası tam otuz dokuz yıl sonra yeniden açıldı. Polis gelişen D N A teknolojisi ve yeni tanıklar ışığında katilin peşine düşerken olayın Zeynep'i tanıyan biri tarafından işlenmiş olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Adaletin sağlanabilmesi için herkesin bildiklerini paylaşması ise büyük önem taşıyor.
Almanya'da otuz dokuz yıl önce katledilen küçük Zeynep'in dosyası yeniden açıldı. Olay bin dokuz yüz seksen altı yılında Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki Neuenrade kasabasında yaşandı. beş yaşında acımasızca katledilen küçük Zeynep'in katili yıllar geçse de yakalanamadı. Adaletin peşini bırakmayan polis katili bulmak için özel bir tim kurdu. Yeni tanıklar arayan polis gelişen teknolojiyle D N A izlerini tekrardan incelemeye aldı. Küçük Zeynep'in kaybolduğu gece ve ardından yürütülen çalışmalarda polis en çok failin Zeynep'i tanıyan biri olma ihtimali üzerinde durdu. Cinayet sırasında olay yerinde bulunan İsviçre çakısı ve siyah motosiklet eldivenleri ise failin kimliğine dair önemli ipuçları olarak kayıtlara geçti. Polis bin dokuz yüz seksen altı yılında korkunç olaya tanıklık eden ya da önemli bir bilgiye sahip olan herkesin devreye girmesi için çağrıda bulundu. Zaman aşımı olmayan bu cinayetin çözülmesi için her türlü bilginin büyük önem taşıdığı belirtildi. Failin yakalanmasına yardımcı olacak bilgiyi paylaşanlara beş bin avro ödül verileceğini aktaran polis, adaletin yerini bulması için ihbar hattı kurdu. Zeynep'in katili hala aramızda, adalet için sessiz kalmayın ifadesini kullanan polis ihbar için sıfır yirmi üç otuz bir dokuz seksen altı yirmi altmış altı nolu telefon numarasını paylaştı.
Gegen die ermittelt worden ist.